Beyler, şahane lezzetlerin dostu, inatçı kirlerin bir numaralı düşmanı tek program Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'e hoş geldiniz.
Ekranların en leziz, en temiz yarışması Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'den haftanın ilk günden herkese merhabalar efendim. İnşallah çok güzel bir hafta olur. Enerjik, güzel geçer. Mis gibi yemekler, oh diyebileceğimiz temizliklerle karşınızda olacağımızı umuyorum. Birbirinden hamarat beş tane yarışmacımız var yine. İlk gün yarışmacımız Bursa'dan geldi. Kendisi Ayşegül Hanım, özel güvenlik görevlisiymiş. İddialı olduğunu söylüyor ama mutfağa girmeden bilemem. Hazırsanız kapıyı çalıyorum Ayşegül'ün marifetini görmek için. Siz de o arada bu haftanın yarışmacılarını şöyle bir tanıyın. Kimler yarışacak? Arkanıza yaslanın. En Hamarat Benim tüm hızıyla devam ediyor.
Merhabalar, ben Ayşegül Demir. Bursa'dan katılıyorum yarışmaya. Sivaslıyım. Özel güvenlik görevlisiyim. Evliyim. Üç tane evladım var. otuz yaşındayım.
Merhaba, ben Hava Aksoy, kırk sekiz yaşındayım. Aslen Sivaslıyım ama doğma büyüme İstanbulluyum. Eşimden ayrıldım. Bir tane kızım var, yirmi yaşında. İthalat ihracat muhasebesinden emekliyim ama tekrar döneceğim. Bir ara verdim.
Merhabalar, ben Nesibe Yalçın. Aslen Antalyalıyım. İzmir'den katılıyorum. kırk altı yaşındayım. Pazarda esnaflık yapıyorum.
Merhaba, benim ismim Nazik Şensoy. elli dört yaşındayım. Yozgatlıyım. Üç çocuk annesiyim. Ev hanımıyım. Onun haricinde eşimin işletmesi yeri var. Ona yardım ediyorum. Yatalak annem var, ona bakıyorum. Beş torunum var.
Merhabalar, ben Sude. Tekirdağ Saraylıyım. Sosyoloji birinci sınıf öğrencisiyim. yirmi üç yaşındayım. Bekarım. Kendime güveniyorum. Yaşıtlarımdan daha iyi olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden bu yarışmaya katıldım.
Bugün programımıza Bursa'dan katılan özel güvenlik görevlisi ve üç çocuk annesi Ayşegül Hanım'a konuk oluyoruz. Yepyeni bir haftada yeni yarışmacılar, yeni lezzetler, yeni hamaratlıklar için biz hazırız. Siz de hazırsanız söz Kadir Ezildi'de.
Merhaba, günaydın Kadir Bey.
Günaydınlar Ayşegül Hanımcığım, nasılsınız efendim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok şık bir hanımefendi görüyorum karşımda.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Günaydın dış ses. Kapıyı örteyim.
Günaydın.
Hoş geldiniz Kadir Bey.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız? Bomba gibiyim.
İyiyiz vallahi. Ayşegül Hanım ta Bursalardan kalkmış gelmiş. En hamarat benim demiş.
Evet.
Programımıza şeref vermiş.
Teşekkür ederim Kadir Bey. Siz de hoş geldiniz.
İnşallah dediğin kadar hamaratsındır Ayşegül.
Görüşeceğiz, göreceğiz, göreceğiz.
Görüşeceğiz bakalım. Sen nasılsın dış ses?
Çok iyiyim.
Nasıl buldun dış sesi, merak ediyorsundur eminim.
Süper, çok merak ediyorum. Küçüklüğümden beri hayranıyım.
Sen Tarık Akan'la falan karıştırıyor musun?
Hayır hayır, sesini tanıyorum. İddialıyım her konuda. Yani çok da özgüvenim var. Kendime güvenmesem zaten burada olmazdım diye düşünüyorum.
Ev senin evin değil ama bugün ev sahibi sensin.
Evet. Yok, benim evim değil. Evet, bu ev şu an benim yani.
Hah.
Benim değil ama benim.
Bugün sen temizleyeceksin, sen yemek pişireceksin, misafirleri sen ağırlayacaksın.
Evet, evet.
O zaman evin hanımı olarak beni bir gezdir.
Buyurun. Salondan başlayalım, gelin.
Salondan başlayalım. Hadi bakalım, pek bir niyeti var salon.
Ama güzel. Ferah salon ama
Ben de beğendim ama sanki bizim işimiz burada çok.
sanki niye var mı toz mu?
Beyaz var var.
Bakayım nerede göster. Prizlerin üstü, prizlerin içi.
Yani olabilir.
Çocuklar mı çizmiş? Ama genel olarak
Çocuklu ev olabilir. Temizlikle ilişkim şöyle. Üç tane çocuğum var. Zaten temiz olmak zorundayım. Üç çocuk yaşıyor evde.
bu ne?
Orayı...
Çocuklar hızlı kapatmışlar.
<laughs>
Aman hocam tehlikeli ha.
Kadir Bey, baktım yorumları sert yapıyorlar. Şuradan geçebilirsiniz.
<laughs> Sen ne fenasın.
Valla ben e, duygularını direkt yansıtan biriyim. Yani bugün konuştuğumu yarına saklamayan bir insanım. Çat pat, küt. Yani normal, doğal bir insanım.
Genel olarak kırık bardak, kaşık, e, tabak bunlar hep uğursuzluk getiriyor diyorlar. Bilmiyorum ama tabii hepsi birer...
Belki de küçüklerin uydurduğu bir şey. Annem babam görmesin diye atıyorlardır.
Ha o da olabilir. Geç.
Olabilir.
Atarken anne uğursuzluk getirdi diye bakıyor. <laughs> Gel mutfağa gidelim. Evet.
Burası da mutfağımız.
Maşallah. Mutfakta kalıp sabun gibi. Her yer bembeyaz.
Evet. Ben beyaz ama ben buldum bir şey.
Ne buldun bakayım? Ayşegül Hanım bayağı takıntılı yalnız dış ses.
Ocağın yanında.
Çok ince yerleri buluyor.
Yok aslında öyle takıntılı değilim ama görüyorum. Görüyorum.
Buldum diyor da bir yer gösterdiği de yok.
Bakın şurada pervazları.
Ne var orada Allah aşkına?
Sabah ikramlığım sana. Bakayım Allah aşkına bir çekil.
Kadir Bey Allah aşkına bakın. Şuraya bakın Kadir Bey, o ne?
Allah aşkına geç. Vay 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 vay.
Ben onu ilk geldiğimde gördüm. İlk geldiğimde dış ses.
Yemin ederim bak ev sahibi Ayşegül görse saçını başını yolar. Diyecek ki kız bunlar yağda mı sen benim adım
Dış ses gördün mü?
Mm-mm, görmedim.
sen.
Gördün bence de işine gelmedi. Benim çocuklarım küçüktü mesela. Ondan şey alıştım ben. Akşam çocuklar yatmadan evi bir süpürüyordum. Çocuklarımı yatırdıktan sonra elime işte toz bezini, koltuk sileceksem ayarlıyordum.
Efendim En Hamarat Benim de haftanın ilk günü heyecanlı. Sizler gibi bizler de yaşıyoruz. Merak ediyoruz bakalım bugün kapıdan kimler gelecek? Hepsinin marifeti nasıl görelim?
Bakalım.
O zaman hadi bakalım geç göreceğiz.
Bakalım dillerinde mi var sadece?
Akşama güzel bir final bizi bekliyor.
Çok çetin bir hafta diğer arkadaşlarım bekliyor. Belki bugün özel kendi günüm diye biraz onlara sessiz kalabilirim ama diğer günler artık bilmiyorum, başları dertte gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.